Lan Diablo lan, Diablo da girdi la.
Orospu çocuğunda da tek yumruk varmış. Orospu evlatları niye söylemediniz?
Kanka onda God mod var direkt. Onda God mod var.
Yarrağı yedi adam var diye baktı.
Lan Diablo sen misin?
LSPD.
Kapat onu.
Kapat onu derken bize emir veremen homie. Ha? Orospu.
Yapma yapma. Yapma.
Orospu.
Ay sabaha kadar buna. Elimi kaldırmayacağım.
Lan bırak! Ananı sikeyim Proxy!
Bekleyin siz.
Bir yere kadar bırakabilecek misin? Siz boşta mısınız?
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleri.
Bastım olmuyor.
Ne bana mı diyorsun lan orospu çocuğu, ne diyorsun? Kim diyor? Kime diyorsun, bana mı diyorsun?
Aa bunlar şey değil mi? Amın oğlu grup. Ne yapıyorsunuz beyler?
Abi biziz.
Amın oğlu gang. Ya çok seviyorum sizi biliyor musun? Çok seviyorum.
Çek çek çek.
Ya öleceğim ben.
Vur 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 Diablo vur. Diablo birini vur.
Yumruklar siktirin gidin.
Amına kodum. He orospu çocuğu. Kaçma lan.
Neredesiniz lan?
Sen bir şey yapamazsın da neyse.
Ananı sikim adamın canı birmiş lan. Adamın canı birmiş öldü.
Amın oğlu grup. Kardeşim.
Biri sıkacak. Biri sıkacak. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Biri sıkacak. Lan Diablo çabuk backup verin.
Darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle.
Ben öleceğim ama. Dur ya.
Bak anasını siktiğimin polisleri. Anasını siktiğimin polisleri ardiyam atıyor.
Beni kovalıyorlar, beni kovalıyorlar. Beni
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Slash report yerin altında kaldım.
26 değil.
Diablo da burada yarrağı yedik amına koyayım.
Amına oturup pişler size.
<laughs> Çocuğu öldürdün mü? Ambulans geldi buraya. Ambulans gidiyor.
Kanka ambulans amı götü dat tam beni gördü.
İki kişi oldular bunlar.
Aga. Ha sonunda be buldum bizi.
Gelsin girelim.
He durun geliyorum ama.
Ambulansı nereden buldun amına koyayım?
Harbi ya. Kelepçedik.
Kanka torpidodan 20 kelepçe bir tane anahtar aldım.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum harbi inmişiz lan ama.
Rosya burada tamam. Hastaneye niye giriyorsun? Gel buraya.
Yok, ben konuşmaya.
Oğlum neredesiniz ki? Kör gözüm gibi.
La beni dövüyorlar.
Aha.
Neredesin?
Hastanenin oradayım.
Hastanenin içindeyiz.
Kıyafetçinin o taraftayım. Adam vuruyor, baga sokuyor.
Kıyafetçiye koşun lan. Koş kıyafetçiye koş.
Gidelim gidelim.
Bir şey soracağım ya.
Ha Ümitcan. Şurada 3 kişi var. Onlar siz misiniz?
Ay şu Batman kılıklı benim.
Hiç RP yapmadınız mı?
Ya Allah'ına sövdürme şimdi bak.
<laughs> Ya beni niye vurursun?
<laughs> Bak yolladım.
Ananı sikeyim. Siktim. Diablo vur.
Memurum. Aa ben <gasps> bana niye sıkıyorum mal mısın? O ne yapıyor? Ayı.
Amına kodumun dölü seni.
Amına oğlu. Amına oluş. Amına oluş.
Tedavi. Beni tedavi
Amına kodumun çocuğu seni.
Sen orası Ay seni öldürürüm lan.
Çekil Ümitcan.
Oğlum ölüyorum ama. O bana yumruk atıyorlar.
Ümitcan çekil.
Sen buraya oturduğu zaman da ben vurayım.
Neredesin?
Aa, bu niye ölmüş lan?
Lan aşağı in aşağı denize atarım.
Amına kodumun dölü.
Yat aşağı yat aşağı. Anasını sikeyim.
Proxy intikamını aldık lan.
Lan oğlum atlayın, araba çaldım, bir araba çaldım. Ateş çabuk gel, Ateş neredesin?
Hastanenin önündeyiz Ümitcan'la.
O FB'yim.
Ateş atla.
Sizden biri bana 15 dolar vermişti. Sizi seviyorum.
Ateş atla.
Gel.
Ha? Harbi mi?
Arabaya bak arabaya.
Shit! Al bu da bana para diyor.
Ya ama niye öyle
Bak bak arabaya bak.
Açacağım lan açacağım. Vallahi şaka yaptım.
Bizimkileri gidelim öldürek.
Al.
Oradakileri öldürek yürü.
Ben öyle biri miyim oğlum? Allah Allah ben öyle... Aa, onu yapamam ama kanka. Onu yapma bence.
Boynuzluyu vur.
Ananı sikeyim
Onu yapma bence.
Ya niye vuruyorsun?
Atla.
Kanka gel buraya. PD tamam mı? Boşu boşuna silah çekiyor bak.
Ümitcan.
PD'nin boşu boşuna silah çekiyor kanka.
Ne alaka ya?
Ben şuradan bir E çekeyim, can yok.
Bekliyorum seni.
Amına kodumun dölü seni. He boynuzlu mu? He boynuzlu mu? Amına koydum.
Memurum.
Buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Boynuzlu mu?
Geçin. Beyler destek bekleme geçiş sağlayalım hadi.
Beni kelepçeledi.
Bir destek bekleme geçiş sağlayalım hadi bir.
Ananı götüne siktim şimdi.
Destek çağırıyorlar. Destek. Evet 17 7 çabuk.
Ananı sikim hepimizi çağırmışlar. Yürüyün desteğe.
Hadi geçin destek. Yürü destek.
Oğlum. Saatten sonra böyle. Aa memurum. Memurum canım benim. Şu beni al, beni al. Anne, anne beni al. Anne beni al.
Memur.
Oğlum bir çocuğu.
Report ne lan? Report ne?
Ya sen voice changer.